Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bu oyunu oynayacağız tamam. Dur ben hemen pet aç açıp geliyorum. Kaç gemle açıyordu pet? Onu merak ettim. Oha, nasıl pet gittin lan? Hilecisin hileci.
Abim gel, boş ver sesini.
Hadi. Lara çıktı. Tamam. Hadi. Lara çıktı. Hadi. Lara çıktı. Hadi. Açamadım tam. Nasıl çıkıyoruz bununla? Ochi quest olmuş. Hemen aldım. Ochi e, pet. Bunu upgrade nasıl yapıyoruz? Upgrade yes. Center.
Abi sen nasıl yüzüyorsun gördün mü?
Yok. Bu on iki.
Kolum döne döne yüzüyorum. Hadi gel.
Bu on beş.
Abim gel.
Geliyorum, neredesin? Nereden başlıyoruz? Nereden açıyoruz?
Hadi moddan.
Ha, story mode'dan mı? Ben o, bu oyunu nasıl oynamışım ya?
Sen gelmiyor ki. Gel koş.
Koşuyorum ya.
Gel.
Hadi hadi.
Bir mi iki mi?
Bir.
Birinci seçtim.
Aç.
Sakin.
Teleporting, hayır. Çıkmak istiyorum ben buradan.
Niye?
Şaka şaka. Petro.
Yanlışlıkla çıktım.
Ya ben kendi başıma yenemem ya. Of.
Bak çıktım.
Ha, çıkmamış.
Bu benim çıkmış var.
Çıksa, oha bu ne lan? Kaç vuruyor bu?
Ben on sekiz.
on sekiz.
Eşitle.
Benimki de on sekiz vuruyor yani. İyi. Yani benimki daha güçlü.
<laughs> Abi
<laughs>
arkaya baksana. Abi sil ve arkaya koy. Evet.
Koydum valla. Ben ne diyorum, bu niye çıkmıyor ya?
Ben de. Çünkü orayı korumalıymışız.
Böyle, burayı da böyle koyduk mu? Tamam. Hadi. Lan çanı yok, bir yenemedin ha. Plan sana. Bu da yenerdi.
Abi eski şeyler koymayı bıraksana.
Neresiyim?
<laughs> O da doğru.
Kelime konuştuğunda farkında mısın?
Ezikle.
Evet. yirmi üç vuruyor canım.
Benimki box, boxing kanguruymuş.
Benimki vampirmiş.
Senin önünü, önünü kesmiş.
Ya küstüm ben sana.
Senin bak daha uzağa gördüğün, vurduğunu fark ettim. Ve ben de koydum. Yani.
Komik de. Nuri iki seviye yapmış onu. Sana ha ha diye gülüyormuş. Evet doğru gülüyormuş. Çünkü noobmuşsun. Noob noob diyormuş sana. Noob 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 noob. Şaka yapıyormuş. Noob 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 noob. Ya şaka yapıyormuş.
Boxing kangurum çok güçlü.
O iki benimki yirmi sekiz yirmi otuz vuruyor.
Ne dedi?
otuz vuruyor.
Benimki yirmi. O otuz. Benimki yirmi sekiz. Üç maç atacaktık.
Evet.
Maç bitmiyor ki.
Bitiyor. Da
yedi beş bitti ve on binden fazla kişi öldü. Öyle miydi?
o şey. Demişlerimize bak.
Hı. Baktım.
Hani on milyon kişiyi öldürmüştük?
Abi şu, şundan power şeyi silsene, benimkini koyacağım.
Power ne?
Ne? Şu power light.
Thunder, Thunder bu. Power değil. Bunu bilmeyen de kalmadı yani.
Aldı.
Kim?
Ben şimdi diyecek ki o da doğru.
O da doğru. Haydi mi çektim? Daha kaç maç kaldı? Daha dokuz. Yani altı maç kalmış. Saymayı unuttum.
Hayır, bu saymayı bilmiyor bu yüzden.
Çok param var.
Şey yap o zaman.
Ne yapsam bilmiyorum ki.
Kendini beğenmiş kızlara benziyor musun?
Evet zaten unuttum ki.
Sen kız mısın?
Evet.
Kendi kendisine kız diyen koca yürekli adam.
Orçu, ben insanlara köpek demiştirim.
Kime? Köpeklere.
Köpeklere.
Beş seviye oldu. Bir Göre.
Ben iki bu yani ben yirmi beş seviye oldum.
Abim kangurunun çantasına koyarlar minik kanguruyu.
Ha?
Bunun ağzına koyuyorlar. Ağzına bak.
Evet gördüm. Seninki kaç vuruyor? Max yaptın mı birisi? Aa benimki daha vuruyor. Benimki fifty vuruyormuş. Yani en dünya en pro oyuncusu benim.
Beni oyundan attı. Geçmiş olsun.
Vallahi de.
Gittiğime göre.
Yok gitmedim, buradaysın. Aa gittin. Ana tek ben kaldım. Hayır petler koy. Petler. Ben sana güvenmiştim bir de. Lan. Ben üç pet de yeniyorum. O kadar iyiyim.
Bakayım giydiği de senden mi başlatacak?
Ha kaldın. Şaka şaka.
Ve gelmedi.
Bence bu oyun sıkıcı, bu oyunu oynamayalım. Bu oyunu oynamayalım. Bu oyun sıkıcı.
Oyun sıkıcı mı? Her şey oynayalım hadi.
Dur dur önce maçımı bitireyim.
Ben de Teddy oynayayım. Abim videoyu çektin mi?
Çekiyorum.
Desin. Abim videoyu son, sonlandır video şey bittiğinde. Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Vallahi döverim.
Teddy mi? Teddy bear, Teddy, Teddy <coughs> Abim
Ha.
şey var ya eğer Roblox T V.
Ha.
Sekiz, altı aydır YouTube'daymış ve o kadar şu an ay o kadar abonesi var ki. Değil mi?
Hı hı. Ve bitirdim. Galiba.
Ha ben güzel olmuş.
Bitirdim mi lan? Boss geldi. Boss yenerim lan. Boss basitmiş.
Bebiş kardeşlerim.
Yendim. Eh çıktı, eh çıktı, eh çıktı.
Bebiş kardeşim öldü.
Neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun.